Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yengeçler. Neyse halimiz çıksın falımız. Bak şimdi buradaki sıkıntıyı da düşüreceğim. Evet. Evet, şimdi görüyorsun değil mi? Hanendeki temizliği, aydınlığı. Evet, sıkıntıların gidiyor. Çok güzel süreçlere gidiyorsun. Hemen böyle gidecek olduğun bir yolun var. Bak ne zamandır böyle bir yola gitmek istiyorsun. Belki bu şehir dışı gibi uzak bir yer. Belki de böyle yurt dışı falan. Hani yurt dışı ile alakalı işlerin falan varsa buralarla alakalı da olabilir bu yollar. Şimdi biraz evet etrafında dedikodular falan var. Dedikodu yoğunluğu var ama sen işine gücüne odaklan. Bir kere yollarına odaklan bak. Diyor ki ayın 9'undan itibaren diyor. Eğer diyor resmi kurumlarla alakalı <clears throat> beklediğin haberler, yapmak istediğin işler varsa artık bunlarla alakalı harekete geçmek isteyeceksin ve bugüne kadar zorlandıysan bu konularla ilgili hiç merak etme, hiç zorlanmayacaksın. Çok kolay bir şekilde de hepsini halledeceksin diyor. Harekete geç diyor. Yani yol planları yapacaksan yap ama diyor ki bak burada minik sinsi yılanlarım var. Bunlara dikkat et. Üzerinde gözler var. Bir kere kalabalık ortamlarda olacaksın. Ne gibi? İletişim konuları önemli olacak. Ne olacak burada? Daha kendini daha ve duygularını daha güçlü bir şekilde ifade etmeyi öğreneceksin. Şimdi uzun yol, bir sürü yollara gideceksin. Uzun uzun, kısa kısa yollarım var. Yol, çok fazla yollar çıkmış. Yalnız diyor ki burada <clears throat> sen bu ara diyor çok fazla kıskanıldığını ve birilerinin seni gerçekten çekemediğini hissedeceksin. Yani bunlara maruz kalabilirsin. Ama yalancılara, dolandırıcılara, işte ne bileyim böyle hani ağız arayan tipler olur ya, ağzından laf almaya çalışan tiplere dikkat et. Evet, ne zamandır böyle biraz modun düşüktü, enerjin düşük gibiydi. Şu anda daha enerjik olmaya başlıyorsun. Yani enerjin artık yerine geliyor. <clears throat> Evet, enerjin artık yerine geliyor. Ama kendini, şimdi bak, kendini çok fazla duygusal hissedebilirsin. Çünkü kalabalıkların içerisinde bir takım şeylere maruz kalabilirsin. İşte demin de dedim ya, kıskançlık falan gibi. Ama burada diyor ki evet kendini duygusal hissedebilirsin ama güçlü de ol diyor. Sakın kimsenin seni manipüle etmesine izin verme. Ağzından laf almaya çalışanlara laf verme. Sezgilerin inanılmaz derecede güçlü. Ailen ve sevdiğin insanlarla hep bir arada olacaksın. Bak çok büyük kalabalık ortamların içerisine gireceksin. Büyük ve güzel kalabalıklar olacak bunlar. Şimdi artık böyle sevdiğin şeyleri yapmak isteyeceksin. Biraz daha kendine zaman ayırmak isteyeceksin. Kendini yenilemek isteyebilirsin. Şimdi daha güçlü, evet daha güçlü olacaksın. Daha atılgan olacaksın. Kendi işinle, gücünle ilgili.
Eğer çözemediğin, ne zamandır uğraştığın, çözemediğin, problem gibi olmuş şeyler varsa bunların hepsi yavaş yavaş kendiliğinden çözülmeye başlıyor. Mesela ne olabilir? Bazı anlaşmazlıklar vardır. İşte bu anlaşmazlıkları çözeceksin. Ya da burada bazı mesela hukuki bir konu vardır. Ne zamandır böyle sürümcemededir, bir türlü ilerlemiyordur. İşte bununla alakalı da bir çözüm gelebilir. Yani nasıl sorunun varsa, nasıl anlaşmazlıkların varsa yahut da hastalıkların varsa, aileyle ilgili problemler, sorunlar varsa bak şifalanma zamanındasın. Hepsi şifalanacak, hepsinden kurtulacaksın, merak etme. Dini <clears throat> konularda, bu ilahi konularda ve çok güçlü olacaksın. Gerçekten çok böyle önemli, çok güçlü rüyalar görebilirsin. Şimdi burada görüyor musun? Bak çözülmeyen bir miras meselesi varsa bununla ilgili gelişme. Şurada diyor ki bir sırtına kocaman bak hayallerinin gerçek olmasını istiyorsun. Bununla ilgili ne zamandır uğraşıyordun ama bir türlü olmadı. İşte burada kendiliğinden harekete geçmiş gibi görünüyor. Evet, çok güçlü, çok gerçekçi rüyalar görebilirsin. Hatta rüyalarındaki sembollere falan dikkat et. Mart genelinde senin için iletişim konuları önemli olacak. Bunun için ağzından çıkanlara dikkat et. Akrabalar, ne bileyim böyle kalabalıklar, kalabalık ortamlar, işte kardeşler, yakın çevreyle ilgili de çok önemli gelişmeler olmaya başlayacak ve bu önemli gelişmeler ne olabilir mesela? Bekar kardeşim vardır, bunun evlenmesi gibi. Akrabalarında bekarlar vardır, bunların evlenmesi, bunların düğün törenleri, bunların kutlamaları, böyle kalabalıkların içerisinde olabilirsin. Diyor ki yalnız sen bu aralar böyle ağzından çıkana dikkat edeceksin. Evet, ağzından çıkana dikkat edeceksin. Kimseyi kırmamaya çalışacaksın. Evet, şimdi daha önce görmediğin, üzeri kapatılmış bazı gerçekler varsa, laflar, sözler, gerçekler varsa, şuradaki görüyor musun? Bir erkek böyle bu tarafa doğru koşuyor sanki. Burada önünde bir tane aslan yatmış. Ayın 9'u gibi, ayın 9'u ile birlikte böyle bir şey yaşanacak gibi görünüyor. Hızlı bir haber geliyor sana. Görmediğin hatalarla yüzleşeceksin. İlgilenmen gereken şeyler varsa bunlarla ilgileneceksin. Yalnız diyor ki yani kiminle ne konuştuğuna dikkat et. Şimdi diyor ki kiminle ne konuştuğuna dikkat et. Evet, yakın zamanda belki bir ev değişikliği, çalışıyorsan iş yerinde bir değişim, değişiklik. Yani hayatında bir değişim, dönüşüm enerjisi var. Demin de dedim ya bak bir kutlama gibi bir şeylerin içerisinde bulunabilirsin. İşte burada. Ve bu kutlama, bu davet her neyse burada kendini o kadar güzel göstereceksin ki. Belki de orada güzelliğinle, konuşmalarınla, tarzınla, tavrınla da herkesi etkileyecek olabilirsin. Hadi bakalım.
Ben bunu süzeyim. Siz de bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, şimdi bakalım. Dikkat ettinse kocaman bir yumurta gibi. Ama bak buradan birisi yumurtayı itiyor, buradan da birisi tutmuş taşıyor gibi görünüyor. Şimdi burada iki kişi, iki tane bayan karşılıklı konuşmalar yapıyor. İşte şuradaki hafif şişman gibi olan bayan var ya, bu senin ağzından laf almaya çalışıyor. Bak dikkat edersen onun arkasında başka biri daha var. Yani senden duyduğu şeyi hemen orada ona götürecek. Burada küt saçlı bir bayan var. Önünde bir anahtar var. Bir şey sahibi olmak istiyor. Bunun için bir kalabalık ortamlarda. Sen hemen önümüzdeki günlerde ikili ikili görüşmeler. Burada kanatlarını açmışsın. Resmen uçuyorsun. T harfli birisiyle ilgili. T harfli birisi hayatından çıkmış gitmiş birisi olabilir. Bu kişinin yeniden hayatına girmesi gibi. Ama bu sefer çok güzel bir şekilde girecek ki senin ayaklarını yerden kesmiş. Hemen burada bir aydınlık kapı açılmış. Burada bir salyangoz. Salyangoz, kaplumbağa, bunlar hep ev fırsatları. Evlerle alakalı konular. Çok kalabalıklara gireceksin ama demin de dediğim gibi kalabalıkların içinde ne konuştuğuna, kalabalıkların içerisinde ağzından çıkanı kulağın duyacak. Yanlış kelimeler ya konuşmayacaksın. Kimsenin ağzına laf vermeyeceksin. Evet. Hadi bakalım. Şimdi bir de kartlarımıza bakalım. Şunu bir indirelim şuradan. Burada siz görmediniz ama bekçim var yanımda. <clears throat> Bak hayatına inanılmaz derecede kolaylık ve çözüm yolları geliyor. Hangi konunun içinde sıkışıp kaldıysan onunla alakalı çözüm yolları geliyor. Bak bir sürü anahtarlar var. Bir sürü kapılar açılacak önünde. Hani kapı da sensin, anahtar da sensin. Bu kapıyı açacak olan kişi de sensin. Daha bir özgür hissedeceksin kendini. Hayatına istediğin gibi bir düzen getirmeyi başarıyorsun. Sabırlı ol. Kendini daha güvende hissedeceğin, daha şanslı olacağın bir sürecin içerisindesin. Bazı hani duygusallıkla bazı, yani şimdi şu ara duygusal olabilirsin ya ve bu duygusallığınla bazı yanlış kararlar alabilirsin. Burada diyor ki dikkat et. Çünkü sen bir güçlenme dönemine giriyorsun. Özellikle de para konuları ile ilgili. İş konusunda, para konusunda daha güçleneceksin. Geçmiş konular, geçmiş mevzular, geçmişte gözden kaçırmış olduğun bazı şeyler. Bu mevzular tekrardan gündem olabilir. Burada daha farkındalığın arttığı için bunları göreceksin.
Sevdiklerinden çok güzel destekler görüyorsun. Hayatın farklı bir yere doğru gidiyor. Burada diyor ki aslında diyor maneviyatın yükseliyor. Hukuki konularla ilgili yaptığın fedakarlıkların karşılığını göreceksin. Diyor ki ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Her şey senin için kolaylaşmaya, güzelleşmeye başlıyor. Yaşadığın kaoslu dönemlerden yenilenerek çıkıp kurtulacaksın. Merak etme. Çok çalıştığın bir döneme girmişsin. Ama burada diyor ki çok çalışıyorsun ama belki de böyle çok fedakarsın, çalışıyorsun. Yalnız karşında nankör insanlar var. Bunlar seni zorluyor olabilir diyor. Ama sen yine de iletişim konularında dikkatli ol. Yine de böyle biraz mücadele edebilirsin. Yalnız planlı ilerle. Çünkü diyor sen yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Ve sen ilişkinde, ortaklıklarında artık dengeye geliyorsun. Sosyal çevrende gizli düşmanların varsa bunlara dikkat et. Burada bir büyüme döneminin içerisine girmişsin çünkü. Aşk konularıyla ilgili de hayatındaki insanla ilgili kararsızlıkların var ve bu insan senin inanılmaz derecede kafanı karıştırıyor, seni üzüyor, duygusal olarak yoruyor. Bununla ilgili de hızlı değişimler olmaya başlayacak hayatında. Biraz sorumlulukların artmış gibi ama diyor ki sen diyor gerçekleri görerek gerçekçi ilerlemek zorundasın. Sezgilerin, rüyaların çok güçlü. Buraya odaklan ve hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin diyor sonuçta da. Evet canlar, sevgili yengeçler, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.